Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda X R P'nin son durumunu ele alacağım. Dilerseniz analizime geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. E, X R P, e, geçtiğimiz, e, Mart ayının, e, ortalarından itibaren, e, güzel bir yükseliş trendine girdi ve burada, e, elli sekiz sent seviyesine kadar yükselmişti. Daha sonra kademeli bir şekilde düzeltme trendine girdiğini gördük. E, burada kırk yedi yetmiş seviyesi ve kırk dokuz yetmiş seviyelerinin oldukça önemli olduğunu daha önce defalarca sizlerle paylaşmıştım. Hem bu yükselişte hem de buradaki düzeltmede kırk yedi yetmiş ve kırk dokuz yetmiş seviyelerinin ne kadar kilit pozisyonda olduğunu sizlerle paylaşmıştım. Ee, burada nitekim, e, kırk yedi yetmiş seviyesi kırıldıktan sonra yukarı sert bir hareket geldi ve bu sert hareket neticesinde de düzeltmede de bu kırk yedi yetmiş seviyesinde çok güzel bir şekilde tutunduğu görülüyor fiyatın. Yani bu da bu seviyenin artık bizim için kilit, yani olmazsa olmaz bir seviye olduğunu bizlere gösteriyor ve bu seviye üzerinde de, e, fiyat hareketleri gerçekleşiyor. Burada, e, aynı zamanda kırk dokuz yetmiş seviyesi de güzel bir şekilde muhafaza edildi geçtiğimiz hafta ve, e, bütün kapanışlar, günlük ve dört saatlik kapanışlar bu kırk dokuz yetmiş seviyesi üzerinde geldi. E, ve burada on bir Nisan tarihinde yukarı yönlü bu elli iki sent ve elli beş sent seviyelerimiz, ara dirençlerimiz, e, burada on bir Nisan'da elli iki sent seviyesi üzerinde bir, e, fiyat hareketi gerçekleştirdi. Ancak kalıcı olamadı ve yeniden burada kırk dokuz yetmiş seviyesinde tutunduğu görülüyor. Bu da oldukça önemli, olumlu bir durum. E, ve bu seviyeler üzerinde ben size her, her analizimde belirttiğim gibi bu seviyeler üzerinde kaldığımız müddetçe yukarı yönlü sert hareketler göre, görebiliriz, e, diye aktarıyorum. Ve bugün de nitekim bu elli iki sent seviyesi üzerine yeniden bir fiyat hareketi oldu ve burada dört saatlik iki tane mum kapattık. E, ve bu mum neticesinde de, e, burada elli iki sent seviyesine bir miktar yeniden bir gevşeme söz konusu oldu. E, burada önemli olan seviyemiz artık bizim elli beş sent seviyesi. elli beş sent seviyesinin mutlaka üzerine atmamız gerekiyor X R P'de. E, momentuma bakalım hemen, dört saatlik grafikteyim. Momentum yani zayıf bir şekilde devam ediyor. Yani ama buradaki bu seviyelerin kazanılması da oldukça önemli. Yani elli iki sent seviyesi kazanıldı. E, nihayetinde de burada elli beş sent seviyesi kazanılırsa, e, yeniden momentumun güçleneceğini ve yukarı yönlü sert hareketlerin geleceğini düşünüyorum. Bu durumda da altmış dört sent ve yetmiş sekiz sent seviyeleri ilk hedeflerimiz olacaktır ve bir dolara uzanan, ilk etapta bir dolara uzanan bir yükseliş görmemiz oldukça muhtemel X R P'de. E, burada yatay gitmesi de bizim için, e, oldukça olumlu. E, olumlu olduğunu düşünüyorum. Ben burada bir miktar akümüle olduğunu düşünüyorum X R P'nin. Çünkü burada alttaki kırk yedi yetmiş seviyesi, e, ihlal bile olmadan yukarısında, e, bir fiyat hareketi gördük.
E, bu gerçekten olumlu bir durum. Burada bir miktar yatay gider ve buradan yeniden yukarı yönlü sert bir fiyat hareketi gerçekleştirir diye düşünüyorum. Burada gözümüz elli beş sent seviyesinde olsun lütfen. elli beş sent seviyesi e, üzerindeki kapanışlarda yukarıya sert fiyat hareketleri göreceğimizi düşünüyorum. E, bu durumda da dediğim gibi altmış dört sent seviyesi, yetmiş sekiz sent seviyesi ve bir dolar seviyesine varan ilk etapta yükselişler görebiliriz. E, şu anda X R P ile ilgili aktaracaklarım bu kadar. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna dokunmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.